Podcast de yayında olsun hep.
Öyle mi?
Tabii oğlum.
Öyle olsun.
Nasıl klip al alınıyor lan? Neyse ya boş ver.
Ben alıyorum ben alıyorum.
Ben alıyorum şimdi de.
Ben alıyorum. Ne klibi istiyorsun?
Şeyin yayınından.
Tek tek attı ya şey.
Ha anladım anladım anladım.
Zıpladım tamam mı? Havaya zıpladım. Bir tane iki üç tane sıktım, E S'ye gitti adam Reyna'ya. Mal oldum. Jet bana bir skin mikin yok mu ya oradan? iki kilo.
Daha yayına girmedin değil mi Onur sen?
Yo, şimdi şey ayarlayacağım kanka.
Tamam. Bir aşağı çekiyorum seni.
Bu ne lan gerizekalı.
Çek.
Heaven var. Window.
Kendi ülkeme gideceğim ya vallahi.
Afiyet olsun.
İyi seferler.
Türkiye'ye.
Heaven iki.
Yeni Iberia D C ile yola devam.
Sağa dönün. Düz ilerleyin.
Nerede adam hiçbir şey?
Sola dönmeye hazırlanın.
Tır çok güzel ya.
Sola dönün. Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün. Yeni rota bulunuyor. Size yeni bir rota bulalım. Düz ilerleyin.
Of Anadolu. Akşam akşam beni nelerle uğraştı.
Spike alacağız.
Niye öyle değil?
Rota tekrar hesap, sorun değil. Yeni rota aranıyor.
Veli abi yayın açacağım mı? Bayağıdır ve yayın açmıyorsun sen de ha.
Açtım.
Yayında mısın şu an?
Evet.
<laughs> Bileyim var senin yayını. Abi offline oynuyorum Veli
Abi nereden vurdu beni o?
Arkanda.
abi.
Of ya.
Online ben o bir kırkı şey yapıyor ya. Sürümü.
Abi beraber sürmeyeceksek ne anlamı var ki?
Ya süreriz de o bir kırk
Dur, seninkini de atayım Twitch chat'e.
o yeni Iberia D L C saldım ya.
Sola dönün.
Hı hı.
Onu deniyorum şu an. O tır var bende.
Tekrar hesaplanıyor.
Chat'te sohbet abi şimdi üç dört kişi gelir.
Tamam gelsin.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Tır çok güzel ya Mustafa.
Sağa dönün.
Bakayım abi ikiye bas bakayım bir. Hiç görünümüne.
Renault, Renault'u sevmiyorum abi ben.
Asker gibi adam maşallah yazmışlar. <laughs>
Ne yazmışlar?
He?
Ben Renault sevmiyorum abi. Abi bak üç kişi oldu abi, gördün mü?
Asker gibi adam maşallah yazmışlar.
Gördüm gördüm.
Getirdim bir anda adamdan sana.
Ananı sikim, biri bir yanlış yaptı.
Şu modu gördün mü bak? Eller var.
Hı hı, gördüm abi.
Sola dönmeye hazırlanın.
Türkiye'ye gidiyorum şu an ya. Arkadaşlar alın tamam
Türkiye'ye mi gidiyor?
Maşallah.
memnun. Türkiye modu var ya.
Şey bu değil mi? Karadeniz.
Sola dönün ve sonra düz
Karadeniz modu.
Efendim?
devam edin.
Sage.
Karadeniz modu değil mi?
O.
Yok.
Düz ilerleyin.
Şöyle göstereyim haritayı.
Gel gel.
Bir saniye.
Gel az öne gel. Amına koyayım yapacağım.
Şöyle bakarsan.
Vent var.
Vent var evet.
Aa, gördüm, gördüm abi.
Gördün mü?
Helal.
Heaven.
Dört oldu abi yayın bak.
Aynen. Hoş geldiniz.
Var ya sen ne var ya. Reyna var ya senden şey değilsin ha. Reyna benden geçiniyor. <laughs>
Ben de yarın gündüz oynayalım mı?
Şey mi?
He.
Abi benim sınavlar başladı. Ben sadece geceleri geliyorum onların hatırına. Podcast yapıyoruz ya.
Beş oldu bak.
Abi podcast mi?
Bugün yapacağız. Gelirsin sahura kadar podcast yapacağız.
Sohbet muhabbet.
Ben sahura kadar uyumam ya.
Ben kanallar oluşturuyorum.
O zaman ben işimi halledeyim.
Var ya Onur boşuna bozgun alacaksın ha. Girsene oyuna.
Ya şöyle bir Türkiye'ye gideyim de ben sana oynarız oldu mu?
Ya alsın ya. Tamam abi.
Mustafa.
Ama biz online oynuyoruz abi Onur'la haberin olsun.
Online oynayacağız işte.
O zaman olur.
Ben şu Türkiye'ye
Abi
Trollemiyoruz abi. Ciddi oynuyoruz.
Türkiye'ye haritayı tırı götüreyim. İşte bende D L C çok.
Şarkı da aç, şarkı da açmamışım Veli abi yayına bir şarkı aç.
Sağa dönün.
Bende D L C çok. Sende var mı bilmiyorum ama. Ay yolu kaçırdık.
Yok abi.
Sol.
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
C T geldi.
Neyse.
Oha.
Abi bu
Sende sadece oyun mu var?
Abi nasıl ya? Abi doldu ya.
Ya
Bende mi abi?
Şarkı açarız ya şuradan.
adam şurada. Orada orada orada.
Şununla gideceğim.
Ay senin flashlarını.
Yüreğimde açmış gülü soldurma.
Abi bu adamla
Alınan üçe düştü Mustafa.
Reyna al. Jet bana bir skin ikili vandal.
Dikeni batsa da çok güzelime.
Ne?
Uğrunda akacak
Vandal istiyorum.
Bana atsanıza ya şu anda.
kanı durdurmam.
Bakayım kaç? on altı kilimi var, konuşuyor tek çıkabilir yine.
Ha oynuyor lan oynuyor.
Allah.
Koyamam kimseyi bil ki yerine. Yüreğimde açan gülü soldurmam. Koyamam kimseyi bil ki yerine. Yüreğimde açan gülü soldurmam.
Geliyor. Gel gel antilop antilop.
Bendeki mevsimler sana hep bahar. Üstüne titrerim sonsuza kadar. Gelmesin isterim tenine zarar. Yüreğimde açmış gülü soldurmam.
Ananın ya.
Yüreğimde açmış gülü soldurmam.
Sola geçti o. Sola geçti.
Seni alta çekiyorum kanka.
Bazen yağmurdur gözyaşım sana. Bazen güneştir şu aşkım sana.
Vandal istiyor.
Doç nereye gitti lan?
Elbette bakması çok zor.
Ne? Doç.
Ne?
Düz ilerleyin.
Efendim?
Ee, Mustafa Abgil ee, Jükes neyim nereye gitti?
Bilmem.
Gördü seni. Aga sen S'ye basınca ben adamı göremiyorum. Yok. Ne? Anladım.
Bombayı atsın da ben döneyim ben.
Bomba sayfa Ananı sikim bir kişi var sanıyorum ya. O adam hep mi? Solda adam. Ya. Şerefsiz ya.
Adam niye girmedi oraya?
Düz ilerleyin.
Bekle araba.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Mid mi acaba?
Sağ çıkışı kullanın.
Anam. Reyna'ya döndüm. Ananız. Aga Reyna'ya döndüm.
Ghost'tasın.
Reyna sen geldin ya arkamdan yürüdün. Sana döndüm ben.
Aha. <laughs> Adam cross'undayken öldü.
Evet. Herhalde bir de o sol köşeye bakıyorum. Bir el bakmadı. Neyse bu eli alalım da berabere verelim.
Berabere verince şey vermiyor ya.
Vermesin. Kaybetmek istemiyorum.
Atıyorum ya.
Ice.
Abi çık.
Ya bu ne flash?
Dön dön.
Bitti flash.
Dikkatli ol. İstiyorsan bekle beni.
Elbow elbow.
Mermi yok.
Yedi mermi seç.
Şaka gibi ya. Harbi.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Ben anlamadım. Neyse aga.
Yapacak bir şey yok ya. Nasibi böyleymiş. Hadi Allah'ım.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün. Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Yani.
<laughs> Yayını böyle açar ha?
Anladım anladım. Yayını böyle açacağım valla. <laughs> Açmayayım mı?
Ne ya?
<laughs> Kadın takım.
Bence ilk gün bir ilk gün bir deneyelim ya. Sen bilirsin tamam.
Ne ya?
Sardım sarı çiçeğe.
Alo.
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 Tamam.
Chat'e herkes yazabiliyor değil mi? Te- Denedik onu.
Chat'e yazabiliyorlar kanka.
Herkes yazabiliyor.
<laughs>
Sağdan devam edin.
Ne oluyor lan maşallah. Bayağı da izleyenimiz var. elli.
Sağdan devam edin.
Oo, güzel güzel.
<clears throat>
Hak la ilahe illa Allah.
İlahi söylüyormuş değil mi?
La ilahe illallah. Sordum sarı çiçeğe. Annen baban var mıdır?
Gayet güzel, tamam.
Aleykümselam. Sesimde sorun var mı?
Yok. Tam istediğim ses.
Yok abi.
Tamamdır. Peki fon müziği arkadan.
Aleykümselam Berfin, hoş geldin.
Yeni güzel bir fon müziği bulsana bana.
Hemen hemen.
Aleykümselam bu arada ya.
Hemen geliyor hocam.
Evet
Veli abi hala sürüyor.
Veli Bey.
efendim. Miki açık mik.
Evet.
İyi yollar Veli abim. Hayırlı yolculuk. Kazasız belasız.
Aynen öyle.
Sahura yetişmem lazım.
Evet.
Abi şey Samanyolu müziği versen arkaya ya.
Yok yok, onu verirsek içeri alırlar.
Geliyor geliyor.
Hı.
Nasıl alırlar?
Yasak yani. Ya yayında açacağım ya Twitch'i.
Ha, ha telif falan muhabbeti.
Sana mı atayım yoksa çekeyim mi?
Bana bana.
Aç kim kimi banlıyor? Emin misin Yiğit'ciğim? Denemesi bedava.
Nereye manit?
Arkadaşlar içeri alırlar, acımazlar.
Gönder gelsin bize.
Bu mu kanka?
Hı hı.
Sahura eve yetişmem lazım.
Bir dakika.
Ha tamam tamam. Hadi geliyorum ben de arkadan.
Tamam tamam, tam istediğim.
Nereye ya?
De, neyse boşver abi, ben sana sonra anlatırım bu muhabbeti.
Bir şey mi olmuş?
İman dolu bir akşamda bunları açmayalım.
Hayırlı geceler Gafur'um, hayırlı geceler Memo.
Ha, doğru. Hayırlı geceler.
İlker şeyle açanın bir fikri var mı? Emo yanlış hocaya sordun kardeşim. Abi çaycı başı Erman. Ha, çaylar Erman'dan mı?
Aynen abi. Hani so şey gece muhabbetleri olunca semaverin başında biri bekler.
Ha, böyle sürekli sürekli semavere böyle
Çay dağıtır ya.
Ben ne diyeyim bak.
göz atar. Bakıyorum.
Aha, işte o bizim Erman.
Okey. Çok güzel. Ee, benimki açık olabilir mi Erman Bey? Şekersiz olsun. Şey olsun. Telefon çalıyor.
Ne diyor on sekizinci ayette? <laughs>
Adam ne aldı kardeşim?
Tak. Bak
Tak kesin. Her takan bizden değil. Şimdi ben bir arkadan ilahi vereyim bakayım ben ya. Dur. Biraz açayım.
abi.